Önce sen. Wow, bu süper küçük bir Oreo. Kesinlikle bir lokmalık. Benim sıram. Turnayı gözünden vurdun. Bir kral için uygun bir piramit. <laughs> Çok fazla kurabiyem var. İki elinle yiyebilirsin. Tadı çok iyi. <laughs> Vay, sıra sende. Bir dakika, bu ne? Hiçbir şey yok burada. Bu haksızlık. Bir daha bak. Büyütecini de getirdi. Bir şey gördün mü? Evet, tabak bomboş. Git yakala. Şu gidişe bak. <laughs> Kesinlikle o boş kutunun yanında büyük bir Oreo var. <laughs> Kurabiyelerine veda ettin. <laughs> İyice salla. Aç bakalım. Wow, çok fazla duman var. Bu bir mucize. Artık devasa bir Oreo kurabiyem var. Nefis. Biraz ister misin? Evet. Yaşasın. Ortadan güzel temiz bir kırılma. Yemek zamanı. Şimdi buna kurabiye mi diyelim? Tadını çıkarın kızlar. <laughs> Sarışın tam ortadan dalıyor. Yakaladım. Hey, kurabiyelerin nereye gitti? <laughs> Aa, Kelly onunla paylaşıyor. Yani küçük ama en azından şimdi iki tane var. Amina, seni o çılgın şeker yığınının arkasında göremedim. Kadro şekerleri depolamaya hazır, <laughs> zavallı Ryan hariç. Amina, iyi şanslar. Çikolata eğlencesine herkes hazır mı? Mükemmel. Çikolatanızı çikolata şelalesine daldırın. Gelmiş geçmiş en iyi gün bugün. Ah, hayat çok güzel. Sen de dene Ryan. Ama kızlar izin vermiyor. Olmaz. Çek elini. Sorun yok. Arkadaş bir yolunu bulur. İşte bu. Çek. Hayır. Sıkı tut. Jess, yardım et. Çikolata şelalesi geriye doğru hareket ediyor. Böyle giderse kimsenin olamayacak. Amina, yardım et. Hazır? Hep birlikte hadi. Tam bir çikolata banyosu. Olamaz. Hadi temizlenelim. İşte bu. Kiri, bununla nasıl başa çıkacaksın? Devasa. Seni gidi şanslı kız. Deniz, sende ne var? Fena sayılmaz. Kate'inki ise bir yumruk kadar. Neden bunu bir kaseye koydun ki? Üzgünüm küçük hanım, bu biraz kötü şans. İyi eğlenceler çocuklar. Nasıl da çıtır çıtır. Bu tavuklar harika. Üzgünüm Kate, hepsi bitti. Telaşa gerek yok. Sihirli kalem beni hayal kırıklığına uğratma. Kate karalamaya başlar.
Lanet olsun. Etkileyici çizim ama bu sadece bir resim mi? İzleyin. Wow, sihir gibi. Arkadaşlarımız inanamıyor. Nasıl? Tabii Deni, biraz alabilirsin. Bir saniye. Biraz ekstra baharat çizelim. Hazır mısın? Salla dostum, işte bu. Aha. Şimdi tadını çıkarın. Aa, bunun için bekle. Sıcak. Sıcak. Aman tanrım Kate. Ne yaptın sen? Vay canına, o kalem hala sende mi? Hadi bir bardak su çizelim. Ve hazır gelmişken bir de yangın söndürücü. Vay canına, bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük Pringles kutusu. Ve Val hiçbir zaman israf etmiyor. Bu Pringles kafam kadar. Bahse girerim, tadı da harikadır. Deninki normal boyda. Peki ne bekliyorsun? Wow, Pringles kulesi. <laughs> Yıkılıyor. Güm. Ah, ufalanmışlar. Ama yine de yiyebilirsin. <laughs> Sıra sende Kelly. Ah hayır, Pringles'ların o kadar küçük ki parmaklarınla tutamıyorsun. Ama bir fikri var. Cımbız. Çok akıllıca. Şimdi almak çok kolay. Ve biliyorsunuz ki onların tadı da çok güzel. Son iki dostum. Hala aç mısın? Sen neler yapıyorsun öyle? Bunlar harika gözlükler. Ah wow, biraz lazer. Bununla ne yapacaksın? Aha, çok zekice. Val'ın Pringles kutusunun altını kesiyor. <laughs> Cipsleri de senin için itti. Daha derinden almak için kolunu sokman gerekebilir. Daha derine. Biraz daha uzağa. <laughs> Demek istediğim bu büyük bir kutu. <laughs> Birini aldın ama şimdi de kolun sıkıştı. Hey! Tadını çıkarın. Üzgünüm Val. <laughs> Şeker, şeker, şeker. Keri'nin küçük bir çikolatası var. Deni güzel. Fakat dev çikolata. Süper boy. Kate çok şanslı. Keri yine de mutlu. Sonuçta çikolata çikolatadır. İyi eğlencelerden. Aa, karamelli. Bunu nasıl yiyeceğiz Katie? <laughs> Mücadele gerçek. Wow. Ne yapsak? Tamam, sorun yok. Aşırı önlemler gerekli. Pekala küçük hanım, uzak durun. Ve işte şimdi başlıyoruz.
Çok fazla. Harika iş çıkardın kızım. Şimdi şu ufaklıkları alalım. Aa, bir araya toplayalım. Şu çikolata kafesini yapalım. Aman tanrım, burada neler oluyor? Ne olacak acaba? Aha. Şimdi kaldırın. Hayır çocuklar. Seni parmaklıkların arkasına koyuyoruz Katie. Çıkış yolunu dene cesaretin varsa tabii. Siz ikiniz aferin. Atıştırmalıklarınızın tadını çıkarın. Harika. Aa, evet. Üzgünüm Katie. Hadi açın çocuklar. Vay canına. Mükemmel çikolata yumurtaları. Harika. Amina? Amina küçücük yumurtasını tarıyor. Oh, wow. Nefis gökkuşağı kremasıyla dolu. Mükemmel. Çok lezzetli. Ah, Jess? Neden kendi yumurtanı taramıyorsun? Orada kesin bir şeyler olmalı. Aha. Görünürde hiçbir şeker yok. Olamaz, aman tanrım. Aa, Ryan, takas yapmak ister misin? Daha büyük yumurta için mi? Evet, işte bu. Artık Jessie şeker dolu yumurtayı yiyebilir. Bu harika. Çikolatanın tadını çıkar. Ah, mükemmel. Bunu açmak çok zor. Bu şeyi parçalaman gerekecek. Hayır. Hey, yumurtaların cilde iyi geldiğini duymuştum. Hadi açın. Uuu, donutlar. Amina'nınki çok büyük. Siz üçünüz tadını çıkarın. Korkunç bir şekilde şatafatlı görünüyorlar. Bir tanesi minicik. Aman tanrım Ryan. Amina, bir ısırık al. Bir damla düşer. O çikolata mı? Sonuçta bu çikolata meydan okuması. Ama devamı nerede? Jess, sen de seninkine bir bak hadi. Aa. Çikolata şurubu, sen benimsin. Bir sürü var. Mükemmel. Tam donut batırmalık. <laughs> Hayal ettiğimizden daha iyi. Süper. Zavallı Amina. Senin de olsaydı çok tatlı olmaz mıydı? Bu küçükle umutlanamam bile. Ama bir dakika. Vay, bu tam bir fıskiye. O küçücük şey hepsinden daha fazla çikolataya sahip. Bu beklenmedik bir şeydi. Keyfini çıkar Ray Ray.
Pizza partisi. Pekala, şimdi başlıyoruz. Keri'nin tam bir uçan dairesi var. Devasa. Deni için orta. Kate içinse çok küçük. Üzgünüm, iyi eğlenceler. Çok lezzetli. Nom nom nom. İşte bu. Nasıl da bitti. Hayır, Deni'den bir ısırık alamazsın. Pekala, şeker zamanı. Bakın. Oo, şu şekerleri dök hadi. Yuvarla yuvarla yuvarla. Vay, zor iş. Sadece bekle biraz. İşte o harika şey, şeker pizza. Ulala. O dahi, kesinlikle dahi. Aa, çok yapışkan. Aa, hayır. Ona yardım edin lütfen. Sıkıştı. İşte tamam. Ve ekstra bir şey daha. Aman tanrım. Bu bir felaket. Zavallı Kate. Eğlendiniz mi? Bütün o yemeği yiyebilir miydin? Öyleyse en sevdiğin ne olurdu? Yorumlarda bize yaz. Tüm aksiyonu kaçırmamak için lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.